Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Bilgi Sarmal'ın T Y T kulüp denemesine olduk. E, toplam yüz bir yirmi beş geldi. Türkçe altı yanlış, sosyal full, matematik altı yanlış, iki boş, fen ise bir yanlış. E, Türkçedeki yanlışlarımı gösteriyorum. Öyle aman aman zor değildi de ben Türkçe'de pek fazla odaklanamadım. Bir yazımdan yanlışım var. İkisinde ya bu iki soruyu da okurken hiç anlamadım, hiç odaklanamadım. İkisinde yanlış olacağını biliyordum. E, gerisi full paragraf. Dedim ki ya ben hatta daha fazla bekliyordum. Yine altı iyi geldi. Öbür türlü sosyal bir tık bilgiydi. Ee, özellikle şu soru kumul. Ben orası çöl dedim. Çölde hani kum, kumul biraz sallamasyon oldu ama doğru. Matematik çok işlemliydi ve hatta hani sosyal fene bile kaydı işlemlerim. Matematik altı yanlışlık boş geldi. Ya o kadar uğraştırıcıydı ki ben burada yaptım yaptım. O en sonuncusunu görmediğim için yanlış yaptım. Toplamda on dört ama ben on üç saydım. Öbür türlü de çok akıllı bir insan olaraktan altı ile ikiyi toplayıp yedi bulmuşum. Yine oradan da bir yanlışım var. Hani altı yanlıştan üç yanlışı kendi benim dikkat hatasızlığım yüzünden oldu. Olasılığı doğru yaptım. Sonunda yarabbi şükür. Ee, sonra fene geliyoruz. Fende bir yanlışım var. O da fizikten. Yani ondan da emin değildim aslında. İlk önce bir iki yaptım. Sonra iki üç yaptım. Diğerleri full. Kimya, biyoloji full. Görüyorsunuz yani o fene, sosyali bile kaydı işlemlerim. Ama genel olarak öyle aman aman zor bir sınav değildi. Böyle geldi. Görüşmek üzere. Çalışmaya devam.